Arkadaşlar. Bunlar hep birbirlerine güç gösterisi gösteriyorlar. Pamuğun, Arap'ın keyfi yerinde arkadaşlar. Dalların arasında boğuşuyorlar. Her zamanki yaptıkları gibi en çok sevdikleri iş. Savunma sanatlarını öğreniyorlar herhalde. <laughs> Böyle böyle öğreniyorlar herhalde. Bunların öğrenme şekli de bu galiba. Evet. Şu an kafesler çok sakin. Herkes yemini yedi. Brahmalarımız yerine çok alıştı. Öbür tavukları tabi uzak tutmamız lazım. Astroloplar, Hintlerimiz. Evet, burası da sakinleşmiş. Yemin başına gelmişler. Burada bir iki tane safkan var arkadaşlar. Öbürleri hep melez zannedersem. Bir Brahmanın kırması var. İki tane kuyruksuz var. Olsun. Belki daha dayanıklı olur onlar. Evet, şuradaki de Hintimiz var. Bunun horoz mu tavuk mu olduğunu bilmiyorum ama inşallah horozdur. Bilmiyorum ama. Pardon, tavuk olsa daha iyi olur. Bir horozumuz var çünkü. Evet. Böyle bir yakın çekim yapalım. Durmuyorlar gerçi yakın çekimde. Eyvah. Eyvah eyvah. Brahmalarımıza çok ilgi gösteriyor tavuklarımız. Eyvah eyvah eyvah. <laughs> Korktular zaten. Tavuklar gelince brahmalarımız.